Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel, mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Hepsini sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Her geçen gün yeni videolarımızı sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim.